Bir üçgende her zaman en büyük açı karşısında en uzun kenar, en küçük açı karşısında ise en kısa kenar bulunur. Buna göre A açısı 80 derece, B açısı 70 derece ise C açımız toplamları 180 olacağından 30 derece olacaktır. En büyük açımız 80 derece olunca 80'in karşısındaki BC kenarım en büyüktür. Daha sonra 70'in karşısındaki AC kenarım gelir. Son olarak da 30'un karşısındaki AB kenarım en küçük kenarım olarak karşıma çıkar. Bana ABC üçgenin kenar uzunluklarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı. Küçükten büyüğe dediği için en küçük AB, sonra AC, son olarak da BC olan A seçeneği doğru cevabımızdır. ABC üçgende açıları yerleştirecek olursam bakın burası 100 derece toplamda. 40 derece ise burası da eşit geldi şöyle birbirine. 40 derece bulundu. Dikkat edersek AC uzunluğuyla AB uzunluğu eşittir. Aynı zamanda ADC üçgenine baktığımda AD uzunluğuyla da DC uzunluğu eşittir. Bunları yazalım. AD ile DC eşit. Aynı zamanda AB ile AC eşittir. Seçeneklere baktığımız zaman A seçeneğinde AC büyük AD diyor. Şimdi AC'nin gördüğü, şuraya bakacak olursak burası 100 derece. AC'nin gördüğü açı 100 derece iken CD'nin gördüğü ADC üçgeninde 40 derece. Evet, büyük açının karşısındaki kenar küçük açının karşısındaki kenardan daha büyüktür. Dolayısıyla doğrudur. B seçeneğine baktığımızda AC büyük AD demiş. Evet, zaten AC ile CD birbirine eşitti. Dolayısıyla B seçeneği de doğrudur. C'ye baktığımızda BD büyük AD demiş. BD'ye baktığımızda BD'nin karşısında 60 derece varken AD'nin karşısında ise 40 derece var. 60 40'tan büyük olduğu için BD de AD'den büyüktür. E seçeneğinde ise AB büyük AD demiş. AB'ye baktığımızda AB'yi gören açımız şöyle yazalım. 80 derece. AD'yi gören açımız 40 derece. Evet, bu da doğrudur. Ama E seçeneğine baktığımızda AB büyük AC demiş. Oysa ki AB ile ben AC'nin eşit olduğunu göstermiştim. Dolayısıyla yanlış olan seçeneğimiz D seçeneğidir. ABC üçgenine baktığımızda 6, 8, 10 üçgen olduğu için B açımız 90 derecedir. Ve bir numaralı maddede BAC küçük ABC demiş. BAC. BAC'ye baktığımız zaman BAC 8'i görüyor. ABC ise 10'u görüyor. Evet, 8'i gören açı 10'u gören açıdan küçüktür. Bu doğrudur.
2 numaralı maddeye baktığımızda 2 numaralı maddede ABC açısı eşittir ADC açısı demiş. Bunun doğruluğunu yani kesinliğini bilemeyiz. Bundan dolayı kesinlikle doğrudur veya yanlıştır deme şansımız yoktur. 3 numaraya baktığımızda ACD küçük ACD küçük ADC demiş. ACD'nin gördüğü kenar 12 iken ADC'nin gördüğü kenar 10 birim. Tam tersi olmalı. ADC küçük ACD olmalı. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Doğru cevabımız yalnız 1 olan A seçeneği. ABC üçgeninde AB büyük BC demiş. Eğer AB büyük BC ise AB'yi gören beta büyüktür. BC'yi gören alfa olmalı. Ben üçgen iç açılar toplamından alfa artı beta artı 74 derecenin toplamlarının 180 derece eşit olduğunu biliyorum. Buradan alfa artı beta 106 derece olacaktır. Beta alfadan büyük olduğu için alfaya vereceğim değer 106'nın yarısından küçük olmalı. Yani ben alfaya 52 derece dersem bakın beta da 54 derece oluyor. Hem beta alfadan büyük oluyor hem de tam sayı değeri oluyor. Dolayısıyla alfanın alacağı en büyük tam sayı değeri 52 derecedir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Üçgenlerde açıları yerleştirecek olursam 135 buraya kalan 45 derecedir. Sonrasında 70, 55 aynı şekilde burası 55 derece. 62, 59 şurası 121 yaptı. Buraya da yine 59 derece kaldı. Dikkat ederseniz burada BD ile BC eşit. CD üçgeninde ise ED ile CD eşittir. Üçgenleri numaralandıralım. 1 numaralı, 2 numaralı ve 3 numaralı üçgen olsun. Bakın 1 numaralı üçgende sırasıyla en büyük kenarım BC'dir. Sonra BC'den sonra 45 derecenin karşısındaki AB, son olarak da 35 derecenin karşısındaki AC gelir. 2 numaralı üçgene baktığım zaman en uzun kenar CD'dir. CD birbirine eşit olan BC ve BD'den büyüktür. 3 numaralı üçgene döndüğüm zaman en uzun kenar CE'dir.
CE ise birbirine eşit olan CD ve CE'den büyüktür. Kıyaslama yapacak olursak 1 numarada en uzun BC iken 2 numarada BC çıkıyor, CD geliyor. 3 numaraya döndüğümde CD'den daha büyük ne buluyorum? Bir CE buluyorum. Dolayısıyla en uzun kenarım CE'dir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Cetvellere baktığımız zaman ölçülerini hesapladığımızda 3'ten 7'ye şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 santimetre vardır. Diğer tarafa baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 santimetre vardır. Üçgen eşitliğine göre şu iki noktayı birleştiriyor ve şuraya gidersem x'in alamayacağı değeri soruyor. Şimdi ben x'in alabileceği değer aralığına bakayım. X üçgen eşitliğine göre iki kenarın farkından büyük, toplamından küçük olmalı. Şurada 8'den 7 çıkardım. 1 küçük x oldu. 8 ile 7'yi topladım. Burası da 15 oldu. Yani x 1 ile 15 arasında değer alabilir. Dolayısıyla 15'ten büyük 16 değerini alamaz. Aranan cevap E seçeneğidir. Soruda verilen kenar uzunlukları toplamlarının yaklaşık değerini bulacak olursam A artı B yaklaşık olarak kök 15 artı kök 2 yani 5.3'e eşittir. B artı C ise 2 artı kök 13 yani yaklaşık olarak 5.6'dır. A artı C ise yaklaşık olarak 5.8'dir. Bakın buradan B artı C'nin A artı B'den büyük olduğunu görebiliyoruz. Buralardan B'ler giderse C büyük A olur. Diğer taraftan bakın A artı C'nin de birinciye bakıyorum. B artı C'den yine büyük olduğu görünüyor. Buradan C'ler giderse A büyük B olacaktır. Küçükten büyüğe doğru sıralarsam en küçük B oldu. Sonra A oldu. Son olarak C oldu. Açı doğru orantılı olduğu için B açısı küçüktür A açısından, o da C açısından küçüktür. Doğru cevabımız C seçeneğidir. ABC üçgeninde B ile C açısının toplamı 90'dan küçükmüş. O zaman burası A açımız büyük 90 derecedir. Eğer ben A açısını 90 derece kabul etseydim bakın. Burayı 90 kabul etseydim muhteşem 3'ten 4, 4 gelecekti. Burası büyük 90 ise şöyle BC ne olacaktır? Büyük 8 olacaktır. Buradan bana demiş ki BC'nin santimetre cinsinden en küçük tam sayı değeri için bu da ne yapacaktır? BC'yi 9 santimetre almamızı sağlayacaktır. En küçük değeri 9 oldu. Çünkü A açısı 90'dan büyük. AB BC'den küçüktür. Çünkü en büyük kenarım BC. BC'yi gören açı bir geniş açı. Buradan BC'miz 9. AB de bundan küçük. AB küçük 9 ise AB eşittir 8. AB'nin alabileceği en büyük tam sayı değeridir. Dolayısıyla doğru cevabımız C. Bir üçgenin yüksekliklerinden biri 25 bölü 2 santimetreymiş. Bakın burası yükseklik olsun 25 bölü 2 yani 12,5 santimetre. Eğer burası 12,5 santimetre ise bu kenar büyük 12,5 olmalı. Çünkü 90'ın karşısı hipotenüs en uzun kenardır. Bura 12,5 ise ben buraya x desem, buraya y desem üçgen eşitliğine göre iki kenarın toplamı büyük 12,5 olacak. Ben bunun çevresini hesaplamak istersem çevre bakın x artı y artı buraya da z diyeyim. Z olacak. Burası büyük 12,5. Aynı şekilde burası büyük 12,5. Toplarsam çevremiz ne olacak? Çevre büyük 12,5 artı 12,5 25 oldu. Baktığım zaman seçenekleri 25'ten büyük tek bir seçenek var. O da E seçeneğidir. Doğru cevabımız E'dir. ABC üçgeninde BN ve CN açıortay olduğundan dolayı bu N açısı 90 eksi A bölü 2 idi. Yani burası 90'dan küçüktü. Ayrıca burada birer açı değeri olduğu için yani şuranın tamamı 180 derece olamadığı için buralarda birer dar açıydı. Yani bu üçgenin bütün açıları dar açı. Benden NC'nin X'in aşağıdakilerden hangisi olamayacağını soruyor. Öncelikle üçgen eşitliğine göre burası dar açı olduğu için x kare 6'nın karesi ile 8'in karesinden küçüktür. Buradan x kare küçüktür 100 oldu. Yani 6, 8, 10 üçgenin aslında x küçük 10 santimetre bulundu. Sadece x için yapmayacağım bunu. Diğer iki kenardan büyük olan için de yapacağım. Yani 8'in karesi de x'in karesiyle 6'nın karesinden küçüktür. Buradan 8'in karesi 64, 6'nın karesi 36 yani 28 küçük x kare oldu. X 6 değerini alır fakat 5 değerini alamaz. O zaman şöyle diyelim 5 küçük x. Ben buna 1 desem, buna 2 desem 1 ve 2'den X hangi aralıkta? X 5'ten büyük, 10'dan ise küçüktür. Bu arada alacağı 6, 7, 8 ve 9 değerleri vardır. Seçeneklere baktığımda uyan tek bir seçenek var. O da D seçeneğidir.